Herkese merhaba arkadaşlar. Super Meat Boy'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan devam edeceğiz. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. O on birinci bölüm değil mi? Doğru. Şimdi devam edelim. Ananı. Dur dur yapacağım. Yaptım diyecektim amına koyayım. Dur buraya alacağım. Evet. Buraya tırmanacağım. Orayı iyi ki görmüşüm, yoksa yapamazdım. Ha yaptım. Oh, ne oldu? O kapak olsun hadi. Burası. Kız sol tarafta olduğuna göre biz sağa gideceğiz. Eminim ben. Lan o ne? Ona top atıyor. Dur. Ya Allah! Ne olmadı? Dur tekrar. Neredeyim? Aa, ölmemişim. Ha şimdi öldüm işte. Ben ölmedim sanıyorum orada. Dur. Hızlı diyecektim, yapamadım, yapamadım ya la. Yapacağım. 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 Ananın amına koyayım bir kere. Tövbe tövbe, yapamadım. Tamam lan, bu sefer öyle bir zıplayacağım ki. Şöyle diyecektim, olmadı. Yapamadım, sıçrayamadım. Aa! Aa, öldüm öldüm. Öldüm, dur yapacağım. Yapacağım ben eminim. Ananın amına koyayım. Yapacağım ben eminim ondan. Ha dur, yanlış. Aa! Aa, bu bizim önceki bölümde gördüğümüz o oynayan şeye benziyor. E oraya ben nasıl açacağım? O da kilitli. Ha, anahtar geldi oradan. Siktir et ya. Dur, tutabilirsem alacağım çünkü onu. Amına koyayım, nasıl tutayım ben onu? Biz garıyı kurtaralım yeter. Ya yaptım yaptım. Ne oldu? Yaptım, bu sefer de yaptım. Burası ne lan? Ah, şu kırmızılar ketçap herhalde. Bilmiyorum ben de ne olduğunu. Aa, niye sıçradım orada mal gibi? Aa, dur sıçrayam. Sıçrayamadım, ışkırık tuttu, dur. Ha, yap, ya, yapacağım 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 ulan. Aa, aa, yapamadım. Yapacağım. Of. Of. Yaptım. Hadi. Ya, yaptım. Ya. Aa! Hafif dokundum, uçtu gitti. Yapacağım. Yok. Yapamadım, yapamadım. Sinirim bozuldu. Yine bozuldu, Allah kahretmesin. Yapacağım bu sefer eminim bak.
Buraya geç. Tamam. Şu orospu çocuğu gitse bir. Gitti. Tamam. Tamam. Tamam şimdi bu pezevengi bekliyoruz. Aa orada kilit var bak, onu almadım. Kilit ne işe yarıyor? Ha bak şu sağ altta. Bu ne? Of burada zor. Pervaneye girdi mi bok yeriz. Ya yaptım. Ya! Aa, yaptım. Yapacağım oğlum ben bu oyunu. Dur anlamadım ama gidiyoruz. Dur. Buradan gitsem. Ha ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Super Meat Boy. Ha evet. Aa yine Mario'ya döndü oyun. Skor elli bin. Bunu geç diyor. E ne var? Bu bölüm çok basit diyeceğim. Çok basit oğlum. Ne var bunu yapmaya? Öyle diyoruz da işte anasını satayım hepsi yığıldı. <gasps> Oğlum burası daha zor. Hemen hızlı hızlı yapmam lazım çünkü. <gasps> Son hak, son hak, son hak, son hak. Son hak. Yapamadım ya lan, Allah kahretmesin. Ha tekrar yapabiliyor musun? Yapacağım ben orayı. Yapacağım ben. Yapacağım. Tamam Super Meat Boy anladım. Geç. Uf, yarabbim. Dur şunu bekle. Tamam. Şunu da bekle. Tamam. Aaaa! Tamam anladım. Dur. Hadi hadi yaparım ben bunu. Basit bunlar. Ya hak ya hak ya hak ya hak. Ya. Aa son anda. Dur burayı yapacağım ben. Mario bunu Aa, yapamadım. Tekrar abi tekrar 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 gireceğim ben oraya. Şuraya diyor. Bağırıyor. Bağırma lan. Super Meat Boy. Atari oyununa çevrildi oyun. Yapacağım oğlum ben burayı. Yak.
Yapacağım demiştim, yapacağım ben. En kısa sürede yapacağım ama süre yok bunda. Aa. Aa, yaptım. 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 <laughs> Önceki şeyde yapamadıydım, bunu da yaptım. Ananın amına koyayım artık. Ananı sikeyim bir kere. Skor elli bin, ben bunu nasıl kırayım? Yapacağım. Ananın amına koyayım. <laughs> Yap dedim. Şu şöyle. Şu böyle, şu böyle. Ananın amına koyayım, bitti. Bitti. Tamam, yeter bu kadar. Biz oyunumuzu doğru düzgün devam edelim. Sonra ya bir ara yaparız, yapmayız ama işte bir ara yaparız yine de. Na, e, aynı bölüm. Ha, biz burayı bitirmedik ki, o kara deliğe girdik değil mi? Aa, aa, son anda. La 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 la. Dur, yapacağım. Yapacağım. Bok yaparım. Dur buradan. Aa, ne oldu? Lan uçtum lan. Aha, oradaymış zaten. Ha, iyi. Sikerim böyle iş ya. Amına koyayım, hep garip çarp. Ne? Ana lazer. Lazer var amına koyayım, dikenler de var. Yarabbim sen büyüksün. Şuraya geç. Şuraya, şuraya. Şuraya, burada dikkatli ol. Burayı nasıl geçeceğim? Dur. Şuradan mecburiyetten geçeceğim ben. Aa, yaptım. Oradaymış. Yaptım yaptım. Lan Allah. Dur bekle. Tamam. Zor lan burası. Tamam. E E E E E yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Çok şükür. Ananın amına koyarım. Oğlum burası acayip zor lan. Bu kilitleri açacağız. Sonra ananı sikim. Bura daha zor gibi aslında değil, biliyor musun? Şuraya geçtik mi yetiyor bize. <laughs> Oraya geçemiyorum işte.
Aa, ne oldu? Bura kolaymış aslında. Cidden o kadar da zor değilmiş. Ananı sikeyim. Oh! Kopaya. Olmadı. Yapacağım. Dur, dur yapacağız. Yapacağım. Yapacağım. Bak orada kız. Bizim karı. Ah, kolaymış lan burası da. Şimdi fasulyelerin faydaları gibi bir şey oldu burası. Dur. Buraya zıplayacağım. Aa! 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 Dur. Biz böyle yapsak ya. Ha, daha kolay. Ee, ha, pervane var, onu görmedim. Sikerim ha. Ay! Girme, girme, girme be, girme. Girme. Öl lan öl, tekrar yapacağım. Çıkamayacağım oraya. Ananı amına koyayım. Oh shit, let's go maybe. Ah! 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 Allah. Ah! Ay, yapamadım lan. Yo, kafayı yiyeceğim abi. Yapacağım ben burayı ya. Hepsini de yapacağım diyorum ama yapıyorum da. Ya biz hızdan kaybediyoruz bence. Hızdan kaybediyoruz. Bak şurayı geçemiyorum işte. Geber geber çıkamayacağım ben. Dur yapacağım. Geber. Geber size. Öl. Ha? Ha? Ha amına koyayım. Önünü sikim işte, oradan geçiyorum ya, o sıkıntı. Ha? Ha? Bu sefer geçmeyeceğim oradan. Geçmedim de. Lan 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 lan. Kontrol elime alamadım.
Leylim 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 ya. Ya. Ha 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 amına kodum aileti. Anana ah. Hı. Hı. Soma. Ananı amına koyayım, olmadı işte. Tamam tamam, bu sefer olacağını hissediyorum. Oraya çıkarsam tabii. Tamam çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şunu şöyle gideceğiz işte. Şöyle gideceğiz de gitmesine de. Ananı sikim, pervaneye girdim. Yapacağım oğlum, yeter. Yeter diyecektim, yapamadım yapamadım yapamadım. Aa. Lan! Aa, saçmaladım baya. Aa, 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 ölmedim. Siktir lan, buradan çıkamam ben. E ben orayı nasıl yapacağım ben? Dur. Aa, Simba. Aa, yaptı. Ananı sikim, yaptım. Öğrendim öğrendim, tamam. Lan space tuşunu tecavüz ettim. Üf, yapacağım yapacağım, eminim eminim. Eminim diyeceğim ama. Lan ne zorluymuş arkadaş. Tövbeler olsun. Üf, ya Rabbim. Ya yapacağım ben onu. Ananın amına koyayım senin pervane gibi. La.
Aa, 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 ölce. Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim ki. Ölmedim. Yapılmıyor amına koydum şeyi. Durmuyor ki. Püf, lan. Lan. Yeter lan. Aa, <laughs> yeter dedim. Lan yeter mi yetmez mi? Yapacağım ulan. Sinirim bozdu bu bölüm. Of, yaptım diye sevindiydim ya. Yapacağım. Yapacağım. Yaptım. Nasıl yaptım dur. Ya. Ya kontrol elimden gitti bir an. Çek çek oraya ben imkanı yok çıkamam. Of of ya Rabbim. Ya. Ya burası sıkıntı abi işte. Oğlum bu kadar uç uğraşmadım ben bunda. Or Mario'lu bölüme razıyım ya. Nalet gelsin. Kahrolasıca. <sighs> Çok fena sinir oldum. Vallahi çok fena sinir oldum. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz lan, bu kadar olmaz.
Hu, Allah kahretmesin. Konuşamıyorum sinirden. Lan lan lan, burayı öğrendim bak, burayı öğrendim. Orayı da öğrendim ama sonrası çıkması sıkıntı. Bak burayı anladım. Lan of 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 yarabbim yarabbim sen. Of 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 öf, öldüm. Ya. Ya yapacağım. Yapacağım. Bu sefer emin gidiyorum. Emin gidiyorum. Emin gidiyorum bak. Emin gidiyorum bak, ummadık baş ummadık taş baş yarmaz. <laughs> Ya nasıl yapacağım? Of. Aa, niye hızlanmadın? Ha, yaptım. <laughs> Aa, yaptım yaptım yaptım. Hele şükür. Şuna bak, kaç kere oynamışım. Dur. Hangisi sağ çıkıyor? Bakalım. Hangisi? Ha işte bak, şu giden. Gidiyor. Hepsi öldü anasını satayım. Kaç kere? Şuna bak. Kaç kere gelmişim ben oraya. Bak. Şuna bak. Şuna bak. Yaptım işte. Yaptığımın kanıtı. Boss'a geldim. Burayı da yapayım da bitireyim. Allah rızası için. Çok zordu ya. Buna ne yapacağım? Aa orospu. Aa anahtarı. Ananı. Babanı sikeyim. Ananın amına koyayım. Aa ortaya zıplıyor. Ya şöyle bekleyelim. Ananı sikeyim ben böyle işin, böyle boktan iş mi olur ya Rabbim. Nereye çıktıysa oraya zıplıyor bak şerefsiz. Ha oraya zıplayacak. Ananın amına koyayım bir kere. Böyle iş mi olur? Ölme. Ana. Öldüm ya la.
Kafayı yiyeceğim. Lan oğlum. Sikerim böyle iş ha. Sikerim bu kadar. Diğer boss ne kadar güzeldi ya. Anam! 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 Nasıl yapacağım? Lan ben oraya nasıl şey yapayım ben bundan ayı gibi. Lan! Lan niye zıplasana orospu. Öldüm. Of, yine öldüm yine yine. Lan! O kadar da şanssızlık olmaz. Ya ha ha hak ya. Yapacağım lan. Ha, diğer anahtar. Hii, orada orada. Yavaş koş oğlum biraz. Ananın amına koyayım. Orospu, orospu. Tüküremiyorum. Ya öldür ananı sikim, o kadar da değil. Ya! Çok uzun oldu ya. Baba bir ya. Hmm. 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 Hele şükür bitirdim amına kodumun ikinci bölümünü, siktim attım o orospu çocuğunu öldürdüm hele şükür. Üçüncü bölüme görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın, abone olup yorum atın, beğenin, her boku yapın anasını satayım işte. Bitirdim hele şükür, hele şükür. Görüşürüz, hadi ben gidiyorum.